Kazakistan televizyonunun efsanevi hicif programı Tamasha sanatsal bir biçimde yeniden yaratılıyor. Jibek Jolu TV kanalının isteği üzerine Almatı'da Tamasha televizyon dizisinin çekimleri sürüyor. Hazırlanın. Belki de en zoru konser bölümünü filmi almaktır. Salondaki seyircileri sahnedeki müzikal ve hiciv konuları çekmektir. Film ekibinin sorumluluğu çok büyük. Çünkü o dönemin ruhunu, tamaşanın ruhunu olabildiğince doğru bir şekilde aktarmak gerekiyor. <laughs> Kazakistan izleyicileri Tamaşa televizyon dizisinden çok şey bekleyecektir. Çünkü herkes Tamaşa'yı biliyor ve hatırlıyor. Tamaşa. Обще этот театр очень tiyatroyu herkes çok iyi biliyor. Çocukken ailemle birlikte izlemiştik. Aslında bazı senaryoları hatırlayıp birbirimize söylerdik. Hatta bazen kendimiz de mini tiyatro oynardık. Çocuk tiyatromuzda evimizin oturma odasında doğaçlama sahnelerde tamaşa sahnelerini oynardık.

<laughs> Onlar kendi işinin ustalarıdır. Biz de şimdi uyum sağlamaya çalışacağız. Mümkün olduğu kadar o atmosferi aktarmaya çalışacağız. Ama her halükarda herkes onların daha iyi olduğunu söyleyecekler. Bu normaldir. Onlar bir efsane olduğu için bir film çekiyoruz. Gerçekten dizi yayınlandıktan sonra utanmayacağımı umuyorum. Galiba biraz çekiniyorum gibi. Боюсь, <laughs> наверное, Dizinin yönetmeni sanat adına ekibin geri kalanından biraz daha fazla fedakarlık yapmak zorunda kalıyor. Keriminin tam anlamıyla motor komutunu vermeden Nurgisa bacağını kırmış. Ancak görünüşe göre projeyi o kadar dalmış ki durmayı reddetmiş bile. Aslında çekim hazırlıkları çok kapsamlıydı. Aylar boyunca tüm ekip özel film için malzemeleri ayrı ayrı toplamış. как только мы бросили клич, да, вот всем а, ныне живущим, ныне здравствуйте. Тамашан хайатта олан ве олмаян тюм ойундуларна, чожукларна, торунларна не языкки. Тамаша санашларнын чоуктан вефат этмиш айлесіне рейджа эттеймізде херкес анында дөнуш япмышларды. Моментально, потому что как бы нас консультировала а дочь лукпана эсенова это ә, алия улукпан эсенованун кызы ярдым этмишти алия Луқпановна эсенова бізе тавсилерді булунмушту тамаша театросу санаачысы данагүл Темил Султанова эле таанышмыштык тамаша театросу санаачысы гүлбашан тилөөбекова Жаман жаманкулов тоқсын кулыбековнун айлиси Мейірман нурикеевдин айлиси уайс султангазиндин бізе бизе тасилерди А семья уайса султангазина Aynı zamanda Tamaşa Tiyatrosu'nun oyuncusu olan Lidya Kayenova dizinin oluşturulmasında katkısı evet, büyüktür. Roza Kuanışkılı Rımbayeva bize çok yardımcı oldu. Yani herkes bize yardım etmeye çalıştılar. Çünkü bildiğimiz gibi Kazakistan sahnesindeki tüm mevcut sanatçılar bir zamanlar Tamaşa sahnesinde yer almıştı. Bu nedenle hepsi bize yardım etmekten mutlu görünüyorlardı. <laughs> Biz de perde arkasında sahnede çekimlerde yaşanan hikayeleri doğrudan onların konuşmalarından aldık. Bunları en azından bir şekilde kendi kurgusal senaryomuza, sanatsal senaryomuza katmaya, onları biraz da olsa doldurmaya çalıştık. <laughs> Dizinin yaratıcıları hikayenin yüzde yüz gerçek olmamasına dikkat ediyorlar. Bunu başarmak birkaç nedenden dolayı imkansız olurdu. Yazarlar kişilere, tamaşa tiyatrosunun oyuncu kadrosuna, yaratıcı ekipteki ilişkileri ve atmosferi odaklanmaktadırlar. Тамаша это семья, потому что так так сложилось, что Тамаша бир айледер, чунгу Тамаша театроснун хруцлардан Лукпан Есеров Чук узун бир сюре бабалык ролуну Эвет Тамаша оюнчулары ичин буюк бир баба ролундейди. Базин она баба диорлада. Его называли, да, и у нас на самом деле очень тонкая тонкая такой линия. Я думаю, наш зритель поймет. Aslında çok ince bir çizgimiz var. İzleyicimizin anlayacağını düşünüyorum. Bir ailenin tarihini gösteriyoruz. Burada babamız, ağabeylerimiz var. Ortanca çocuklar var. Yaramaz ve şımarık gençlerimiz var. Herkesi kazan bir ablamız var. Yani bir ailenin tüm üyeleri vardır. bir ailenin tüm üyeleri vardır. Bir sonraki görevin vatanseverlik, sanat sevgisi ve yaratıcılık olduğunu düşünüyorum. Herkes yaratıcılığa, sanata karşı büyük bir sevgiye sahiptir. Hiçbir şeyden vazgeçmezler ve bir şey için mesleklerine ihanet etmeyinler dendir. Bizim görevimiz de bunu bir şekilde göstermeye çalışmak, izleyiciye aktarmaktır. И <laughs> Yönetmenin mesleğe ihanet hakkındaki düşünceleri filmin belirli bir dönemde geçen yüzyılın 90'lı yılların başında geçmesiyle açıklanıyor. Bunlar bizi Sovyet geçmişinden ayıran çizgidir. Çizginin geçişi birçoğu için ve hatta özellikle yaratıcı mesleklerin temsilcileri için acı vericidir. Kısacası ikonik Hicift tiyatrosunun televizyon anlatımı bir dereceye kadar dramatik olacaktır. Bu beklenmedik ve ilginçtir. Ayrıca önemli konulardan biri... ...91'in atmosferini nasıl yeniden yaratabiliriz sorusuydu. Cumhuriyet Sarayı'ndaki eski görünümüne nasıl geri dönebiliriz sorusuydu. Cumhuriyet Sarayı gerçekten bir saray gibiydi. Tamaşa oyuncuları için ikinci ev ve tüm tamaşa konserleri... ...Almata'daki Cumhuriyet Sarayı'nda gerçekleşmişti. Bugün bina tamamen başkadır, moderndir. Ama bir yerlerinde eskinin ruhu kalmıştır. Bizim en zor görevlerimizden biri o eski dönümlerin atmosferini yeniden yaratmaktır. Oyuncu seçme işi de ayrı bir önem taşıyordu ve bu nedenle zordu. Oyuncu seçimi ulusal ölçekte duyurulur. Для <laughs> нас было Bizim için asıl önemli olan oyuncuların yüz benzerliğiydi. Gerçekten bu görevin üstesinden geldiğimizi umuyorum. Çok şükür artık diziyi yetenekleriyle, oyunculuklarıyla taşıyacaklarını ümit ettiğim bir oyuncu kadrosu oluşturduk. Своим talentom, своим umeniam, своим Asıl görevimiz en azından bir şekilde enerji, mizah ve yüz benzerliği açısından yakınlaşmakta. Her şeyden önce ama en önemlisi dizideki olayın 1991. yılında geçmesiydi. Bir diğer önemli özellik, önemli kriter yaşın yani 1991. yılıyla aynı olmasıydı. Yani 91. yıl. Aslında zor ama aynı zamanda ilginç görevlerden biriydi. Oyuncu seçimi ülke genelinde gerçekleşti. Bölgesel tiyatrolardan ve ilçe tiyatrolarından oyuncuları seçtik. Aktörler, <laughs> iz regional tiyatrolar, Dizimizde Jambul ilinden, Aktübe ilinden, Astana şehrinden, Almatı şehrinden oyuncular yer alıyor. Farklı kesimlerden harika oyuncular mevcut. <laughs> Tamasha serialında Rosa rolünü Adım Asim ve Tamasha dizisinde Rosa Rambayeva rolünü oynayacağım. Oyuncu seçiminin yapıldığını görünce önce fotoğrafımı gönderdim. Ardından fotoğraf çekimini geçtikten sonra video seçmeleri yapıldı. Daha sonra onay isteği aldım. İnanılmaz bir şans. Çünkü sevdiğimiz sanatçı Rosa Rambayeva gibi olağanüstü bir kişiliği beyaz perdede canlandırmanın büyük bir mutluluk olduğunu düşünüyorum. роза рымбаеваны сомдау үлкен бақыт деп есептеймін уайс мені сомдайтын рөлім ә, уайс сұлтанғазин ағамыздың рөлі Benim oynadığım rol saygı değer wise ağamız. wise Sultan Gazin rolüdür. Büyük olasılıkla yönetmen beni benzerliğimiz ve aynı boy nedeniyle seçti. Ama bana göre en zor şey sahnedeki karizmalığını ve karakterlerini canlandırmaktı. Çekimler yeni başladı. İlerleyen süreçte yönetmenin önümüze ne gibi gereksinimler koyduğunu göreceğiz. Biz de bunları elimizden geldiğince yerine getirmeye çalışacağız. Uays ağanın hem dramatik tiyatro hem de komedi sahnelerinde çok yetenekli bir insan olduğunu iyi biliyoruz. Teatrodaki meslektaşları her zaman onun hakkında pek çok heyecan verici hikaye anlatır. Artistlerinde kuyu bol var tiyatrda. Benim biraz aktör karaldı bu rolge. Bu da Warren Dışarı'da olayım. Ötkene Aa. Duyduğuma göre bu rol için pek çok oyuncu düşünülmüş. Ben de bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü ciddi bir seçimden geçmek gerekiyordu. Bu benim için büyük bir sorumluluk. Bazen keşke beni onaylasalar, keşke bu kişiyi canlandırabilseydim diye hayal ediyordum. Birkaç kez oyuncu kadrosuna davet edildim. İlk geldiğimde karakteri canlandırdım. Sesin tonlamasını aktarmaya çalıştım. Çok çalıştım. İkinci kez davet edildiğimde elbiseyle deneyelim ki görüntü tamamlansın dedi görünümü yaratmak için farklı takım elbiseleri, farklı ceketleri denedim. Birkaç gün sonra aradılar ve sizi bu rol için onayladık dediler. Bir yandan mutluydum ama diğer yandan acaba yapabilir miyim diye endişelenmeye başladım. "Eimdi şağından endi qobaljıdım, palay buladık eken" degen sıyaq Bir de Qudaybergen aga жаңа айтып үлкен масштабтағы тұлға а, персона үлкен большая личность дейді ғой Daha önce de belirttiğimiz gibi Kudaibergen ağa büyük ölçekli bir kişidir. Efsanevi bir kişidir. Çocukluğumuzdan beri onu izleyerek büyüdük. Oynadığı tüm oyunları ve rolleri ilgili izledik. 2010 yılında vefat etti. Hayattayken tüm röportajlarını hayranlıkla izlemiştik. Röportajlarında kişisel niteliklerinin ortaya çıktığı ilginç hikayeler anlatmıştı. Dolayısıyla hazırlanırken çocukluğumu hatırladım. Rollerinin ve röportajlarının arşiv videolarını izledim. Kudaybergen'in Yerke Bulan adında bir oğlu var. O benim kardeşim gibidir. Benden büyük. Yerke Bulan'la iletişime geçmiştim. Ve Yerke, durum şöyle, babanın rolünü oynayacağım demiştim. Çok mutluydu. Çünkü beni sadece uzaktan tanıyordu. Bana bazı fikirlerini söyledi ve iyi şanslar diledi. Bana kardeşçe davrandı ve dua etmişti. өзінің енді бірекі ақыл кеңесін берді ә, сәттілік тіледі маған ә, былайша айтқанда ағалық бір батасын берді ал енді ешкімге айтпайсыңғо әйелдер қызғаншақ болады ал еркектер бөтен әйелдермен сыбайлас болғанын жек көрмейді сондай бір бөтен әйелмен келе жатқан кезде алдыңнан өзіңдікі шыға келсе саспау керек түк саспау керек бүйлеу керек ал сіздің іздеген көшеміз оң жақ бұрыштағы төрт қабатты үй деп шығарып <қарсаң>. салды әйел сұм ә, ә, болады, сенің басыңа қатер төнгенін біледі рахмет айтып жөніне кетеді Tamaşa'nın ilk bölümü 1978'in sonunda yayınlanmıştı. O dönemde Merkezi Sovyet Televizyonu'nda sadece iki hikif programı yayınlanıyordu. Kazakistan Televizyonu'nda ise hiç böyle bir program yoktu. Bu nedenle Tamaşa çıkar çıkmaz popüler olmuş ve uzun sürmüştü. Tamaşa tam olarak 30 yıl boyunca yayınlanmıştı. <laughs> Tamaşa tiyatrosu Kazakistan'ın ilk mizah ve hiciv tiyatrosudur. Televizyon projesi olarak başlayıp daha sonra bağımsız bir tiyatro olarak faaliyetlerine devam etmiş. Ülke genelinde tüm bölgeleri ziyaret etmişti. Muhtemelen tüm Kazakistanlılar çoğunluğu orada bulunmamış olabilir. Popüler olduğu dönemlerde Sovyetler Birliği ülkelerine gitmişlerdi. Yurt dışına çıkmışlardı. Çin'de konserler vermişlerdi. 1991 yılında Omsk şehrinde büyük bir konser düzenleyip devasa bir stadyum topladılar dair hikayeyi biliyorum. Yani hayal edin ki hiciv tiyatrosu aslında kendisine yabancı olan bir şehirde büyük bir stadyumu topluyor. İşte böyle. Tamaşa dizi ekibindeki herkes tüm ruhunu projeye veriyor. Sorumluluk her zamankinden çok daha büyük görünüyor. Çünkü ünlü Tamaşa yeni bir açıdan ve yeni bir biçimde ekranlara geri dönüyor. Çok yakında Jbekrolu TV kanalında yayında.